Bunlar mı inecek olanlar?
Evet, dikkat et. Merdivenlerde çizilmesin hiçbiri.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Hayırlı yolculuklar hanımım.
Anahtarı sende kalsın Fatma bacı, kat sana emanet.
Meraklanma hanımım. Nereden gelmektesin?
Fabrikadan, nereden olacak?
Yalanı dinlemek, yalanı söylemekten zormuş meğerse.
Ne yalanı? Kim yalan söylüyor?
Fabrikadan ayrılalı 3 ay olmuş. Sen bizleri aldatmaktasın.
Ben mi?
Her cumartesi haftalık getirmektesin. Üst baş giyim kuşam almaktasın. İnsan namusu için yaşar. Namusu için ölür. Sözümü kulak arkasına atayım deme! Gayri tetikteyim, bilmiş ol. Ayşe bilmeyecek işten çıktığını. Hele Yusuf hiç! Yoksa parçalar seni. Berber Reşid'e haber göndereceğim. Davut'la söz kesmiş olacaksınız. Arkasından da hemen nikah. Sen gibisine düğün bile beklenemez.
Gelecek hafta ayrılıyor musun?
Öyle efendim.
Sonra?
Kısmet.
Ben de Ahmet Usta da işinden ahlakından çok memnunduk açıkça.
Sağ olun.
Kararından vazgeçemez misin?
Vazgeçemem.
4 numaradan sonra bir ikisi daha gitti mi yaz için, sırtımız soluğumuz rahat demektir. Tatlı dökeceğim yarın akşam gecekondu fakirlerine. Adağım vardı.
Bir şeyler mi istemiştin Allah'tan? Yerine geldi mi hepsi?
Yusuf'umun işi tamamına erdi. 5-10 gün sonra Almanya yolcusu. Memleketler görecek, ona göre kazanacak. Bir dolu para biriktirecek. Mektupları gelecek muntazama. Yılda bir izne gelecek oğlum. Otomobili olacak. Bir ev sahibi olacak ilk peşin. Halime de baş göz oluyor. Seneye torun kucaklayacağım hayırlısıyla. <laughs>
Benim için bir şey istememiş miydin?
Hiç istemem mi kızım? Hiç istemem mi? Sen akıllı uslu okumaktasın. Daha ne, yüzün bir başka türlü ağarmakta sayende.
Tek başına mı oturuyorsun burada?
Annemle babamla.
Onları da tanımak isterdik. Neredeler?
Parti vereceğim zaman evi bana bırakırlar.
Mükemmel insanlar desene.
Anlayışlı, uygar olmasalar Ayşe anlaşamaz zaten. Ayrılır, kendi hayatını yaşar.
Evin biraz demode ama ailenin ileri fikirli olması iyi.
Yazlıktan dönüşümüzde bizimkilerle tanıştıralım. Oyun sever mi baban? Bridge, bezik, poker? Herhalde sevdikleri oyun vardır.
Çok.
Sabah akşam birbirlerinden ayrılmazlar öyleyse. Gelecek hafta da biz de toplanalım Ayşeciğim.
İyi olur. Suat nerede?
İçki aldıracaktı. Kapıcıyı çağırıyordur herhalde.
Kapıcı sen misin?
Ha, benim.
Bir büyük vodka, iki büyük konyak, bir kilo üzüm, 10 tane de limon alıver.
İlhan Beygiller döndü mü ki? Kimse var mı onlardan?
Kızları burada işte. Bir pakette filtreli harman alıver bana. Aklında tutabilecek misin hepsini, yoksa yazayım mı?
Yok, tutarım.
Mutfağa gel limon sık.
Nerede bu içkiler? Milletin dili damağına yapıştı. Hizmetçiniz yok mu sizin?
İzin günü bugün.
Tam da gününü bulmuş.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle.
Hoşça kal.
Nefis bir gündü. Çok çok mersi.
Rica ederim.
Akşama telefonla ararım.
Yemeğe çıkacağız herhalde. Yarın ben ararım seni.
Aklın başında mı senin? Oynatmış değilsin değil mi?
Neden aklım başımda olmasın?
Burası başkasının evi. Anahtarı emanet edilmiş bize.
Bırakılmış da ne olmuş? Bir şey mi eksildi? Beni onlardan biri olmam için okutuyorsun. O çevre ancak kendi seviyesine ilgi gösterir. Kendisinden olmayanı küçümser. Arasını almaz.
Üç tarafa birden sahtekarlık değil mi bu yaptığın? Hem bu evin sahiplerine, hem kandırıp aldattığın misafirlerine, hem de bana!
Kimseye bir zararı oldu mu yalanımın?
Aslını inkar edenden kime ne hayır gelmiş ki? Seni aslın yüzünden hor göreceklerse ne işin var o insanların arasında?
Anlayamazsın.
Seni mektep görmüş, okumuş, öğrenmiş, yücelmiş sanırdım. Meğer hepimizden cahilmişsin. Kızmalı değil, acımalı sana.
Fikrini sormadım. Yaptıklarım sadece beni ilgilendirir.
Başkasının malıyla beylik taslayanın safhası bir gün sürmez. Ama kahrına, utancına ömrü yetmez.
Yeter dedim. Kapat o mübarek çeneni! Bu kapıcı odasına mı getirseydim arkadaşlarımı? 40 yılda bir nasılsa anlayışlı oldun, açık vermedin, durumu kurtardın. Tam elini öpüp sağ olana diyecektim, vırvıra başladın.
Sana uyduğum, sen gibi bir alçalmış da ben olduğum için mi elimi öpecektin?
Evet, ulu orta konuşacaksın, her şeyi berbat edeceksin diye korkumdan ölecektim az daha.
Anası fakir diye, kapıcı diye utanan evladın kendisi yalancı. Kendisi özenti. Asıl ben utanıyorum senden.
İster utan, ister sevin, ne yaparsan yap, çekil başımdan!
Çık dışarı!
Burayı böyle bırakamam.
Çık dışarı! Sonra gelir temizlerim ben. Hizmetkarlık sana ne vazife! Ver anahtarı bana.